Peki yeni girişimde bulunacak girişimcilere bu yanılgılara düşmemesi için ne gibi tavsiyeleriniz var?
Tamam, söyleyeyim. Şimdi birincisi şu. Öncelikle kaynağa doğru bilgi olmalı. Yani bilgiyi mümkünse en doğru kaynaktan. Eğer oranın dili zorsa, ki biraz zor, o dile hakim danışmanlık firmaları ya da bununla ilgili profesyonel çalışan firmalardan destek almalılar.
Hı hı. Hı hı.
Forumlarda, sosyal medya ortamlarında yapılan sohbetler günlük konuşmalardan ibaret. Onlar gerçeği yansıtmıyor. Onlar tamamen kişisel bakış açısıyla ortaya atılan ifadeler ve gerçeği yansıtmıyorlar.
Hı hı.
Doğru deneyimler var, yanlış deneyimler var ama hani yeniden başlayan, sıfırdan başlayan bir insan için doğru bilgi kaynağı maalesef sosyal medyalar, forumlar ya da benzeri alanlar değil.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir kaynağın kendisi, iki, eğer o kaynak zor geliyorsa bununla ilgili çalışan profesyonel danışmanlık firmalarının bilgilerine başvurmaları en doğrusu.
Hı hı.
Üçüncüsü de kurumun kendi hattı, 444'lü hattı. Onlar da oldukça deneyimliler ve bu konuda arayan herkesi aydınlatıyorlar.
Hı hı.
İkincisi de hocam, yeni iş kuracak olan bir kişinin gerçekten KOSGEB'e girişimcilik için başvururken bu motivasyonla gitmesi gerekiyor. Yani bir işe başlıyor, bu işle ilgili gerekli donanımı var, belli bir miktar sermayesi var ve bununla ilgili bütün hazırlıklarını yapmış. Yani bu market açacaksanız da böyle, helikopter imalatı yapacaksanız da böyle.
Evet.
Hani bütün bu süreçleri doğru bir şekilde tanımlamış ve iyi anlamış olmalı.
Hı hı.
Benzer bir şekilde İşPlanı dediğimiz başvuru sürecinde istenen belge aslında bir evrak değil. Bu sizin kuracağınız işletmenin stratejik planı.
Hı hı.
Bunu bir evrak olarak görmemeleri gerekiyor. Yani KOSGEB'in sizden istediği şeyi veriyoruz motivasyonuyla değil. Ben işletmemi kuruyorum, KOSGEB bana doğru soruları soruyor motivasyonuyla hareket etmeli.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü iş planınızı hazırlarken kendi geçmişinizi yazmanın yanı sıra rakiplerinizin kim olduğunu, gelir modelinizin ne olduğunu, üretim bandınızın nasıl olduğunu ticari anlamda, müşteri ilişkilerinizin, reklamasyon faaliyetlerinizin nasıl olduğunu ve maliyet hesaplarınızın önünüzdeki 2 yıl boyunca nasıl bir büyüme hedefinizin olduğunu soruyor size.
Yani bir stratejiyi ortaya koymanızı istiyor burada KOSGEB sizden.
Ve tutarlı bir strateji istiyor.
Tutarlılık istiyor, evet.
Çünkü hani oraya bir cümlelik bir ifade yazarak o iş planını yükleme hakkınız var resmi olarak.
Hı hı. Hı hı.
Yani o evrakın işte stratejim ne? 2 yıl içerisinde 1 milyon lira ciro yapmak.
Hı hı.
<clears throat> Rakiplerim kim? Karşıdaki Bakkal Ahmet'le aşağı mahalledeki Manav Rüstem.
Hı hı. Hı hı.
<clears throat> Bunu yazarak yapabilirsiniz. Ama uzmandan geçmez. Çünkü uzman gerçekten sizin işinizi doğru bir motivasyonla anlayıp, etraflıca düşünüp Doğru şekilde tanımladığınızı görmek ister. Ancak ondan sonra sizi kabul eder ve kurula sevk eder. Bu yüzden iş planının basit bir evrak olduğunu değil, iş planının gerçekten yapacağınız işle ilgili tamamlamanız gereken bütün soruların orada olduğunu düşünerek hareket etmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Üçüncüsü de özellikle şu dönemde her şeyin hemen hemen birbirine girdiği, karma karışık olduğu, önümüzü göremediğimiz dönemde çok ilginç bir durumla karşı karşıyayız.
Hı hı.
Normal koşullarda insanlar son derece karamsarlar ve hani pek çok işletme batıyor, pek çok ekonomik kriz söz konusu.
Hı hı.
İlginç bir şekilde biz de normal seviyede aldığımız başvuruların 3 katını alıyoruz şu anda. Şirketimize gelen talepler, özellikle girişimcilik alanındaki talepler 3 katına çıktı. Yani bu ne demek? Hani durum kötüye gidiyor diye artık işletme kurulmaz diye düşünmeyin.
Hı hı.
Tam tersine belki de işletme kurmak için en doğru zamandır. Ki hani bunu ben kişisel olarak bilmiyorum. Sadece rakamlara dayanarak söylüyorum. Hani böyle dönemlerde işletme kurmak belki de doğrudur. Neden olmasın? Çünkü 3 katı fazla talep alıyoruz.
Hı hı.
Hani bu da önemli. Bu yüzden eğer bir işletme kurmak istiyorsanız zamanın nasıl olduğuna değil, kendi bulunduğunuz konuma ve bu konumdaki kazanç fırsatına bakın.
Hı hı.
Hani Türkiye'nin durumu ya da dünyadaki durum sizi çok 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 sonra sonra ilgilendiren bir şey. Hani bulunduğunuz lokasyonda yapabileceğiniz bir iş varsa, bu lokasyonla ilgili bir kazanç fırsatı görüyorsanız o zaman girişimcilik için adım atmanız doğru zamandır.
Evet.
Yani oradan gelir elde edebilirsiniz.
Öyle de bir laf var ya şey diye. Aslında kriz zamanları satış kaygınız yoksa kriz zamanları tedarik açısından en uygun zamandır girişimciliğe başlamak için.
Evet. Aynen öyle. Son olarak da bir şey daha söyleyeceğim.
Hı hı.
Ortasında söylemiştik ya, girişimcilik sertifikasını kullanmak isteyen ve örgün eğitimle almış girişimci adaylarımıza eğer harekete geçmek istiyorsanız gerçekten çok az zamanımız kaldı.
Aha. Hı hı.
Ve bu sertifikayı kullanmazsanız yanacak. Yanabilir dersiniz ama hayatta yaşanabilecek en büyük başarısızlık belki de hiç denememiş olmaktır. Hani bunu da bir kenara yazmaları iyi olur diye düşünüyorum.
Doğru söylüyorsunuz. O zaman ben çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Burada girişimcilere KOSGEB özelinde düşmemesi gerektiği yanılgılardan bahsettik. Çok da güzel bir rehber olacağına inanıyorum bu videoların.
Teşekkür ederim. Hatlarımız her zaman açık. Her zaman severek doğru bilgiyi vermek için.
İstedikleri zaman size ulaşabilirler, değil mi?
Elbette. Her zaman severek çalışıyoruz ve işimizi sevdiğimiz için de karşı tarafa da bu duyguyu geçirmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Onun için herkesten telefon bekliyoruz.
Çok güzel. Peki teşekkür ederim o zaman.
Ben teşekkür ederim.